Efendim hayırlı akşamlar. Artık iftara yine 15 dakika gibi bir zamanımız var. Bu zamanı güzel değerlendireceğiz. Bugün nasip olursa yine Dörtyol Manşet Gazetesi olarak tüm izleyenlerimize hayırlı günler diliyoruz. İnşallah artık vaktimiz çok az kaldı. Nasip olursa az sonra iftarı hep beraber karşılayacağız. Bugün de yine bir misafirimiz olacak. 19. Evet, her zaman olduğu gibi kelamların en güzeliyle başlayalım. Rahim vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Âmentu billahi sadakallâhul azîm. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemiyel enbiyai vel murselin ve ala cemiyel evliyai velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bugün Dörtyol Gazeteciler Cemiyeti olarak Dörtyol İlçe Emniyet Müdürü yeni atanmıştı biliyorsunuz Payas'tan. Ondan dolayı Sayın Ekici'ye, Cemiyet Başkanımız Sayın Sedat İskenderoğlu ve tüm arkadaşlarımızla beraber gittik. Sayın Müdürümüzle Dörtyol üzerine güzel değerlendirmelerde bulunduk. Kendisine de ve mesai arkadaşlarına görevlerinde başarılar diliyoruz. İnternetimizde bir kesilme oldu. Buradan girelim. Şimdi bugün de yine nasip olursa bir canlı yayın yapacağız. Sıkıntı görünmüyor gibi. Var mı? Evet, var. Buradan verelim. Evet. Kısa bir kesinti oldu. O münasebetle özür diliyoruz. Hemen canlı bağlantımızı gerçekleştirelim. Bugün yine bölgemizde çok sevilen insanlardan bir tanesi Yaşar hocamız, biliyorsunuz Yaşar Erdoğan Bey, Umre Tur Rehberi. Evet, Yaşar hocamızla beraber aynı zamanda ara ara görüşüyoruz, programlar yapıyoruz.
Hocam hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar kardeşim. Hayırlı iftarlar olsun, hayırlı yayınlar olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sevgili hocam şöyle şunu yapayım. Heh. Evet sevgili hocam malum Ramazan ayı. Şu anda siz de aynı keza Hatay'ın dışındasınız. Bize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Van'dan herkese selamlar, saygılar, hürmetler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biz tabii iftarımızı açtık. Sizin iftar programınıza katıldık. İnşallah az sonra da siz iftar edeceksiniz. Rabbim bu orucumuzu öyle bir tutalım ki tuttuğumuz oruçlar bizi inşallah hayra tutsun, cennete tutsun, cemaline tutsun, Liva-ül Hamd sancağı altında toplanmaya tutsun. Reyyan kapısından girmeyi de bizlere nasip eylesin inşallah.
İnşallah. Sevgili hocam, Ramazan'da programlar yapıyor musunuz? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, şu anda zaten kendi mini mütevazı stüdyomdan sizlere cevap veriyorum. Arka tabloda da görülüyor. Reyyan Kapısı diye bir program yapıyoruz naçizane.
Evet.
Her gün saat 21.23'te 44 dakikalık parolamız da şöyle 4x4'lük 4 dörtlük bir program yapmaya gayret ediyoruz.
Evet, Allah razı olsun.
İlahiler, sohbetler. İnşallah Allah razı olsun. Her akşam 21.23'te YouTube kanalımızda yapıyoruz inşallah Reyyan Kapısı.
Yaşar Hocam YouTube kanalında mutlaka izleyin sevgili dostlar. Hocam Umre ile ilgili neler söylemek istersiniz? Açıldı mı, açılacak mı?
Şimdi bu konuda çok spekülasyon haberler çıkıyor. Bunların hiçbirisine itibar edilmemesini ben öncelikle başta tavsiye ediyorum. Türkiye'de biliyorsunuz Hac ve Umre organizasyonu tamamen Diyanet İşleri Başkanlığı'na aittir ve bağlıdır. Bütün resmi işlemleri de o sürdürür. Diyanet İşleri Başkanlığımızdan herhangi bir açıklama duyulmadığı sürece herhangi bir yorum yapmaya da gerek yok. Ama aldığımız duyumlar var mı? Tabii ki var. Hac olacak ama değişik rivayetler var. İşte olacak ama tam mı olacak, yarım mı olacak, kaç yaş grubu alınacak? Bunlar daha hiçbirisi kesinlik kazanmadı. Kesinlik kazanan nedir? Hacca da, umreye de bundan sonra ya aşılı olacak ya da koronavirüs illetini, hastalığını çekip kurtulmuş, vücudunda antikor oluşmuş kişileri aşısız da olsa onları da kabul edecek. Bu bir kere kesin olacak bir şey. İkincisi de kesin olan inşallah önümüzdeki umre sezonu kesinlikle açılacak. Çünkü artık aşılar oldu. Orada da aşılar yapılıyor. Ülkemizde de aşılar yapılıyor. Dünyada da aşılar yapılıyor.
Bu aşılar olmazsa olmaz olacak. Aynı biz zaten hac ve umreye gittiğimiz zaman malum ne aşısı vuruyorduk? Menenjit aşısı vuruyorduk.
Menenjit aşısı vuruyorduk, evet.
Gidiyorduk. Evet. Aynı onun gibi şimdi menenjitin yanında bir de korona aşısı olacağız. Yani olmayanlar için. Olmadan gidilmeyecek. Bu anlamda da Eylül ayı bilemediniz Ekim ayında inşallah umre sezonu açılacak en geç.
İnşallah. Allah o günleri erkene çektirsin inşallah.
Amin. Amin. Özledik artık oraları.
Evet.
Rabbim o özlem içerisinde bizi bulundurmasında da hayır vardır inşallah.
Aynen öyle.
Özlemek de güzeldir.
Evet.
Tez elden inşallah o güzel topraklara ulaşmayı öncelikle gitmeyenlere sonra da gidenlere en garip zamanda nasip eylesin inşallah.
Evet. Amin inşallah. Hocam Ramazan iftarlarda eskiden neler yapardınız? Onunla ilgili de kısa bir bilgi alalım.
Tabii eski iftarlar deyince genelde küçükler, gençler şey olurdu, sıkılırlardı hatırlarsanız. Şimdi onların da artık sıkılmayacağı, onlar da eskiden iftarlarımız değil. Çünkü 2 sene bir koronalı Ramazan geçiriyoruz ve evlere kapandık. Ne yazık ki aile iftarları olmuyor, Ramazan çadırları olmuyor. Yani bunları biz anlatınca çocuklarımız, gençlerimiz anlamıyorlardı. Şimdi anlıyorlar. Onlar bile diyorlardı ki aa eskiden ne Ramazanlar vardı diyebiliyor şimdi. Artık 7'den 77'ye herkes bu ahı çekiyor. Tabii ki o Ramazanlara tekrar ulaşmayı umarız. Biz geçmiş zamanda Ramazan çadırı kuran da birisi olarak Altınçağ kasabasında bilirsiniz her sene 350 kişilik yemek de verirdik.
İnşallah. Evet.
Ramazan çadırımızı kurardık. Değişik etkinlikler yapardık. Gerçi ben tırnak içinde bir sitemimi de ifade etmek isterim. Belediyelerimizin bu Ramazanlarda yaptıkları şarkılı, türkülü efendim, programları kastetmiyoruz. Onlar hiç de doğru değil. İnsanları manevi iklimden uzaklaştırıyor, hatta teravih kılmalarını engelliyor. Tamamen eğlenceye dökülüyor iş. Elbette Osmanlı kültürümüzde eğlence de vardı. Hacivat Karagöz vardı, orta oyun vardı. Bunlar yapılabilir. Bunlarda bir sakınca yok ama onlarda da mana olmalı. Boş lakırtılar olmamalı. Eskiden öyle yapılırdı. Nitekim İstanbul'da belli yerlerde bu kültür eskiden halen devam ettirilirdi ama 2 yıldır malumunuz işte bu illetten dolayı bütün bu etkinlikler bitti. Fakat geçen haberlerde bir şey izledim. Online olarak yemek bağışında bulunabiliyorsunuz ve yemek yiyemeyecek durumda olan fakir fukara garip kurabaya paket yemekler birçok şehirlerde gidebiliyor. Bunun yanında gıda paketlerine ne ağırlık vermek lazım. Hani naçizane ben Adana Dostlar Derneği'nin Hatay temsilcisiyim ayrıca biliyorsunuz.
Evet.
Biz mesela 500 tane paketi şu anda dağıtıma başladık. İskenderun, Payas, Dörtyol ve Erzin 4 ilçemizde 500 aileye inşallah bu paketlerimiz Gün be gün dağıtılmış olacak. Önceden tespit ettiğimiz fakirlerimiz. Tabii 500 paket yeter mi? Sadece biz tabii dağıtmıyoruz. Yani bunun yanında diğer kuruluşlarımız da var sağ olsunlar. Onlar da tabii yapıyorlar. Gönüllü olan kardeşlerimiz var. Allah onlardan da hepsinden razı olsun. Mesela bizi arıyorlar, hocam diyorlar ben işte kart aldım, market kartı. Bunlardan fakir fukaraya dağıtır mısınız diyorlar. Biz onlara da aracılık yapıp dağıtıyoruz. Onları da sayarsak Ramazan ayında en az 5000 paket gıda paketi dağıtma organizasyonu olduğunu biliyorum. Bu da sevindirici bir olay. Bunlara ağırlık vermek lazım. Fitrelerimizi özellikle yakın komşumuz ve akrabalarımızdan başlayarak fakirlerine zekatımızı bu ayda bolca vermek lazım. Çünkü bu ay her şey katmerli. Yani dün bir sevapsa bugün 1000 sevap, 100.000 sevap, belki de 1 milyon sevap.
Evet.
İçinde 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni saklayan bir aydayız. 11 ayın sultanındayız. Rabbimize şükürler olsun ki biz bu aya kavuştuk. Rabbim güzelce ihya etmeyi de nasip eylesin inşallah.
Amin. Hocam son olarak Dörtyol'u hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla Dörtyollu hemşehrilerimizi özledik. Biz 2 haftadır Van'dayız. Onları özlediğimizi ifade edelim. Bu araçla da siz bizi onlarla kavuşturdunuz. Kardeşim eyvallah, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hem hasretimizi giderdik hem de hemhal olduk. İftar öncesi böyle bir buluşmaktan dolayı da memnuniyetimi duyuyorum ve onu da ifade ediyorum. Herkese hayırlı iftarlar diyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Bütün uzuvlarımıza oruç tutturmayı nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Reyyan kapısından girenlerden eylesin. Ama bir reklam da yapayım ben, esprili bir reklam.
Yap lütfen. Evet.
Reyyan kapısını çalmayan cennetin Reyyan kapısından giremez. Haberi olsun herkes.
<laughs> O zaman Allah'a emanet olun.
Evet.
Bana çok selam olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Allah razı olsun. Hocamızla beraber olduk. Vakit çok daraldı. 3 dakika gibi bir süremiz kaldı. Sevgili dostlar, biraz önce tabii neler var, neler konuşacağız, neler yapacağız derken bir tane video gözüme çarptı. Ve bu videoyu anlatacağım, ondan sonra geçeceğim. 12 yaşına kadar dünyada tavuk karası gözünde rahatsız olan bir çocuk var. Ve bu çocuğa sınıf arkadaşları bir gözlük alıyorlar. Gözlük artık bütün gözlüğü taktığı zaman renkleri tamamını görüyor. Çocuğa diyorlar ki bu gözlüğü sana hediye ediyoruz. Çocuk gözüne takıyor. Taktıktan sonra Çıkartıyor gözlüğü, bir daha takıyor ve başlıyor ağlamaya. Bu çok farklı bir durum. Bunu yaşamayı ve yaşatmayı nasip etsin inşallah diyorum. Ve hemen selamlara geçelim. Ondan sonra artık veda vaktine yaklaşıyoruz. Çünkü artık herkesin heyecanla beklediği iftar saati. Bu ya Ramazan'da iftar üzeri öncesi böyle bir program yapalım istedik. Gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ondan dolayı hepinize çok teşekkür ederiz. Evet, Musa Türkoğlu, hayırlı Ramazanlar hocam. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. İsa Bozkurt, Zabıta amirimiz Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde hayırlı iftarlar. Çok teşekkür ederim size de hayırlı görevler kardeşim. Sedat Fer İskenderun'dan bizi arıyor, bize yazıyor. Hayırlı iftarlar hocam, çok teşekkür ederiz. Ömer Can Çelik, hayırlı iftarlar. Mustafa Kemal Gök, hayırlı iftarlar Kazım Bey, çok teşekkür ederiz. Ferit Savaş, Payas Haber Ajansı, bugün beraberdik. Görüşmediğimiz zaman herhalde sıkışıyoruz biz. Ondan dolayı Ferit kardeşimle bugün Payas Belediye Başkanı Bekir Altan Bey'i ziyaret ettik. Gerçekten çok güzel ve verimli bir program oldu. Allah razı olsun. Bugünkü yaptığımız Ferit kardeşimizle beraber ziyaretti. Ona da çok selam olsun bizden. Sayın Başkanımıza da çalışmalarında başarılar diliyoruz. İdris Parlak, hayırlı Ramazanlar. Umre arkadaşım, çok teşekkür ederiz. Sami Irmak, hayırlı iftarlar abi. Cezayir'e çok selam olsun. Ayşe Karapür teyzemiz bizi izliyor. Çok selam olsun ona da. Suzan Atır, hayırlı Ramazanlar. Osman Dalkılıç Bey, bugün çok yoğun oldu, gelemedim. İnşallah yarın nasip olur, inşallah görüşürüz. Osman Bey'e de selam olsun inşallah. Umre arkadaşımızın damadı. Serap Cengiz Okur, hayırlı Ramazanlar. Okur ailesine çok çok selam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda tekrar birlikte Umre'de olacağız. Sami Irmak kardeşim, burada iftara 2 saat var abi. Biz sizden önce, Yaşar Hocam da bizden önce iftarını yapıyor. Onlara da, size de bize de afiyet olsun inşallah. Oğuzhan Özdemir, hayırlı Ramazanlar, kolay gelsin. Evet, Dörtyol Ülkü Ocakları Başkanı Oğuzhan Özdemir Başkanımızla da çok teşekkür ediyoruz. Tüm mesai arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına başarılar diliyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde Oğuzhan Özdemir Başkanımızla yine bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz sevgili dostlar. Evet, 19.15 geriye kaldı son bir dakika ve artık veda vakti. Sevgili dostlar, her gün Allah nasip ederse iftara tam çeyrek kala sizlerle birlikte olacağız. Allah nasip ederse bizi izlemeye devam edin diyor. Hepinize selam, sevgi, saygı ve muhabbetlerimizi sunuyor. İftarınız hayırlı ve mübarek olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.